Evet, bugün Türkmenistan'da çok özel tarihi bir gün yaşıyoruz. Ee, Türkiye'den gelen çok seçkin misafirlerimizi Türkmenistan e, milli lideri Arkadağımız kabul ettiler. Ee, ve bugün Çalık Grubu olarak bizlerin e, üç tane çok büyük sağlık sektöründe hastanenin temeli atıldı. Burada da milli, hürmetli milli lider e, bizzat e, temel atma törenine katıldılar. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bunlar sağlık sektöründe dünyanın en ileri teknolojisiyle yapılacak onkoloji, çocuk hastanesi ve diş hastanesinden oluşuyor. Ee, biz e, Türkmenistan'da her konuda büyük bir kalkınma hamlesi var. Bugün sağlıkta da büyük bir transformasyon yaşadı Türkmenistan. Türkmen halkının sağlıklı yaşaması için ciddi yatırımlar gerçekleştirildi. Bugün de tekrar üç tane hastanenin yapımı ile ilgili temel atıldı. Bundan dolayı biz Atavatan Türkmenistan'da bu işlerde uzun yıllardır enerji, tekstil ve sağlık sektörü ve altyapı, üst yapı sektörlerinde faaliyet gösteren grubumuz böyle bir e, konuda da çalışacak olmaktan büyük memnuniyet ve gurur duyuyoruz. E, tabii ülkemizin e, büyük bir felaket, deprem felaketi geçirdik. Bunda da e, Sayın Türkmenistan e, Milli Lideri e, Kurbanguly Berdimuhamedov, aynı zamanda Türkmenistan Prezidenti Serdar Berdimuhamedov ve Türkmen yetkililer ilk deprem anından itibaren hem e, Türkiye'yi, Sayın Cumhurbaşkanımızı hem yetkililerimizi hem bizleri arayarak maddi manevi yanımızda olduklarını ifade ettiler. Bu da bir kardeşlik göstergesiydi. Kendilerine bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Büyükelçiliğimizi ziyaret ederek e, e, vefat edenler anısına e, başsağlığı dileklerini, yaralılara şifalar dilediler. Ve Türkmenistan e, ilk e, yardım uçağını, doktorları, tıbbi tesisatları ve Türkmen Kızılay'ın e, yardımlarını Türkiye'ye ulaştırdılar. E, ve bu yardımlarını her zaman kalben e, yapmaları e, bizim için maddi manevi çok büyük anlam ifade ediyordu. E, Bugün de yine e, kendileri Büyükelçilik'te belirtmişlerdi bir mevlüt okutmayı. E, Türkmenistan'da Hazreti Ömer Camii'nde Türkiye'den gelen e, e, misafirlerimizle beraber, Türkiye'den gelen imamlarımızla Türkmen E, din adamları, Müftü, Türkmenistan Müftüsü, Aşkabat e, Müftüsü hep beraber e, Sayın e, Arkadağımız e, Berdimuhamedov'un e, sadakalarıyla, e, hayırlarıyla e, vefat edenlerin anısına e, mevlüt okundu. E, yaralılara şifa dilendi. Kalanlara dualar yapıldı. Bu da bizi manevi yönden e, çok e, memnun etti. E, onun için bu kardeşlik göstergesi iyi günümüzde de kötü günümüzde de e, sıkıntılı zamanımızda da Türkmenistan devletini ve halkını bizlerle beraber görmek e, bir kardeşlik göstergesidir. E, çok teşekkür ediyoruz.